Aksiyon severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Squid Game'de geçen bölüm kazanamadığım saçma sapan bölümden sonra kazanmaya çalışacağız. Videoya geçmeden de videoyu beğenip özellikle kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. yirmi bir bin aboneyiz. Çok teşekkür ederim. yirmi bir bin olduk. elli bine doğru gidiyoruz. Her izleyen abone, like atarsa çok çok mutlu olurum. Yorumlarınızda kalp atıyorum. Efendim onu hemen söyleyeyim. Şimdi şuradan sesi açayım. Az önce az önce adam bir tane adam sürekli Reels müziği açıyordu.
Az kaldı az.
Oradan uzak uzak duruyorum. Az kaldı elli bin olmamıza yavaş. üç yüz elli iki numarayım. dört yüz elli ikiye bir atıfta mı bulunuyorum yoksa?
üç yüz yirmi iki numarayım.
üç yüz elli iki mi dört yüz elli altıya buradan biz bir selam yollayalım. Katılımcılar bekleniyor diyor. Hocam bu sefer kazanacağımı düşünüyorum. Şurada ünlem var. Niye sürekli ünlem var? Power. Roller yani Robux diyor. yüz yetmiş beş Robux diyor. Hocam paramız yok.
Şey upgrade alabiliyorsun mesela bir belli bir para vererek de daha hiç kazanmadığımız için.
Hiç hiç kazanamadık da. <laughs> Yani hiç ka-
Ha, emotlar falan mesela parayla satılıyormuş.
hiç kazanamadığımız. Aha geldiler. Frontman. Ben frontman'im artık. Ben artık front, ben artık frontman'im.
Yürü git lan.
Geç geç hadi dayı. Welcome player bilmem ne.
Hadi bakalım. Ne yapacağız?
Ben tanımam welcome player. Haydi bakalım yürü, anca gidersin.
Hadi bakalım.
Ha, böyle uzarsın. Birazdan çıkacağız karşına, göreceksin şimdi. Haydi bakalım. Bak yine açtı o şarkıyı, gördün mü? Bak, arkada adam edit müziği açıyor, inanamıyorum.
Her seferinde bu arada e, yeni oyun, rastgele oyun mu oluyor yoksa her seferinde aynı mı?
Hadi bakalım.
Aynı tamam.
Bence her seferinde aynı. Kazanalım şu, şu oyunu kazanayım ya.
Ya ben bu oyunda en son en son çok pis kazık yemiştim.
Sen evet, inşallah öyle biri gelmez yine. İnşallah yine öyle biri gelmez. Şuraya girdik direkt.
İttiremiyoruz ha. İlk gece açıldı tamam.
İlk gece mi? O şeyden sonra açıldık. Açıldıktan sonra verecek o özelliği bize, ittirmeyi.
Ha, ittirme iyi oluyor ya burada Hüseyin ha.
İtti, ittirmeyin kimseyi oğlum. Manyak mısınız? Öyle bir şey yapmayın. Koş!
Hadi yardırın.
Eyvah, üst kat açıldı. Haydi bakalım. Hile yapan yok.
O değil Hüseyin senin.
Geçen sefer o koşmuştu o adam. O yok. Geçelim burayı.
Hemen ya şöyle bir fırlatayım ya.
Sen bana pocket sand falan yapamayacaksın. Git.
Yamuldu.
Hadi oğlum. Green light.
Hadi yapacağız. Durdum, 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 durdum.
Eyvah. Red light hadi oğlum. Tamam. Koştuk koştuk koştuk.
Hadi, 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 hadi.
Durduk.
Durdum.
Tamam.
Hadi.
Harika. Allah, hasar yedim.
Dur bekle geliyorum. Dur bekle geliyorum.
Oğlum hasar yedim.
Nasıl oldu o?
Yanlışlıkla tuşa bastım.
Hadi. Hadi hadi hadi. Lan!
Oğlum e, sürekli yanlışlıkla basıyorum. Gidiyor, gidebiliyorum ama.
Sen tamam o zaman ben seni tutmayayım.
Tutma sen beni, gidebiliyorum yine. Bacağım yaralı.
Dur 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 dur. Tutayım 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 tutayım. Bekle. Daha hızlı gidersin, daha hızlı gidersin. Nasıl tutacağım?
Bacağım yaralı ama gidiyorum. Oğlum ne yaptın?
Ne yaptın sen?
İkimizi de vurdun ya.
Dur kere gel. Gel gel gel.
Senin yüzünden tekrar hasar yedim ha.
Sen nasıl as- Hayır, sen yürüdün, orada kayıt var.
Orada yürüyen sendin yalnız.
Sen beni ittirdin ileriye.
Benim kaydımda da sen beni ittirdin.
Hayır, burada kayıt var, yorumlara yazarlar. Sen beni ittirdin. Neyse, taşın.
İlla seni taşımak zorunda mıyım ben ya?
Taşı. Aa, sana vurdu, benim için yazdı.
Tamam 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 tamam. Ne dedi?
Benim için yazdın ve sana vurdu benim için yazdıktan sonra. İnanamıyorum. Yürü. Eyvallah hocam.
Tamam.
Eyvallah.
Yürü git lan.
İtsenize çocuklar ya. İt, itin bakayım şunları.
Aa, beni niye öyle yaptı ki?
Oğlum yumruk attılar bana. Oğlum bir şey, ben, ben böyle mi gideceğim acaba? Böyle yavaş mı koşacağım? Bence öyle değildir.
Yok, düzelir bir yerden sonra.
<laughs> Yoksa yoksa ben gideceğim. Böyle kaldık. Hop, dans edelim o zaman biraz. Şöyle dans edelim de ki insanlar emote cooldown mu?
<laughs> Bacakları çalışmıyor.
Oğlum bacağım çalışmıyor diye dans da edemiyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Yumruk atma bana.
Al şunu. <laughs>
Yumruk atma bana. Bir dakika kaldı ve ölenler var, yakınlar var.
Toprak attım, toprak.
Geliyorlar ama ya. Geliyorlar. Şöyle sana vuramadım ya harbiden.
Vuramadı da. <laughs>
İtme beni.
Bekle bekle.
Hayır, yapma. Hadi oğlum, herkes geçti mi?
Aa dur.
Herkes geçti galiba.
Ya birini atacaktım. Atamadım.
Kim kaldı? Herkes geçti ki. Bitti.
Aslında var ya, tam gelecekken vuracaksın suratına kumu ya.
Ben biçtim, inşallah böyle değilimdir, yoksa patladım ha.
Yok yok, düzelirsin düzelirsin.
Sonumuz ha, düzeldim. Güzel. O herhalde he, herhalde ne ya? O savaşta inşallah bir şey olmaz bana. Şimdi şey olacak. Eee
O ilk önce yeme şey savaşı.
bu ya şey olacak önce şeker, ondan sonra. Şeker aynen öyle.
He.
Aha oğlum tuvalet. Tuvalet açıktı bu arada. Tuvalet burada kapalı.
Oo, oo.
Ölüyorlar. Bence kimse ölmüyor burada. Welcome back content.
Denemek ister misin?
Ben denemek isterim.
Tamam git dene.
Deneyeyim mi?
Gel gel şuraya gel şuraya gel. Gel gel. Al dene. <laughs> Ezik.
Hiçbir şey olmuyor oğlum. Aa, fotoğrafınızı çekecekler burada. Bundan nefret ediyorum dedi. Ya açma şu şarkıyı.
Ben çok hastasıyım. Servet Sayar mı? Kim o? Servet Ser.
Ses, sesi yine kıstım ya. Yani şu sesi duymuyorsanız bu adam yüzünden duymuyorsunuz.
Hadi.
Oğlum beni niye itiyorsunuz ya?
Çekil lan. Çekil lan kenara. Adam olacaksın. Sıranı bek.
Sıraya ben geçeyim.
<laughs> Yamuldum.
Sıraya ben geçeyim. Sıraya ben geçeyim, benim hakkıma. Artık. Oğlum adam benim yerime fotoğraf çektiriyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ya beni itmeyin artık beni.
Bak itiyor beni.
Allah rızası için itmeyin ya. Şu sesi tekrar açayım. Sesi tekrar açayım. Ha. Şöyle koşalım bakalım, evet. Baba baba itme it, baba itmeye çalışıyor.
Fotoğraf çekemeyeceğim.
Böyle bir şey olamaz. İtebildin mi? Ne oldu? Ha, itebildin mi? Sinirlendim biraz.
Fotoğraf çekemiyorum. Fotoğraf çekemiyorum.
Daha oha, bu adam daha fotoğraf çekemiyor oğlum. Durumun vahimliğe bak.
İtti beni kameranın önünden.
Aa, sen buraya gelemeyeceksin mi acaba? Sen buraya gelemezsen çok gülerim biliyor musun?
sekiz saniye.
Daha orada.
Yetiştim.
Hayır, inanamıyorum. İnanamıyorum. Bir saniyeyle yetişti adam ya. İnanamıyorum ya.
Az daha patlıyordum ya.
Vallahi.
Adam kayıt alırken itti beni.
<laughs> Böyle bir şey mi var?
Evet.
Açılıyor bak, yine şemsiye gelirse ama. Yeter gari.
Bu sefer açılmaz o şemsiye.
Yeter gari. Hocam itme bizi bak, itme beni, itme aman itme, senin yaptığın ama çok büyük ayıp. Çok büyük, çok çok büyük ayıp.
Dövelim bunu.
Aha hadi bakalım, mutlu mutlu gidiyorum. Bakalım bana ne geliyor? Üçgen güzel.
Üçgen.
Oğlum sen de bana niye sürekli aynı şey geliyor ya?
Hiçbir fikrim yok.
Ve başla hocam. Oo şemsiye memsiye var ha.
Hadi bakalım. Tamam, bu easy.
Hadi bakalım. Easy mi izlemek de patlamayak oğlum sonra.
Ben vallahi basılı tuttum yapıyorum kırmadan.
Ben de basıp tuttum da inşallah kırmam yani.
Bunu kırmak için salak olmak lazım.
Oğlum silah sesi geldi. Oğlum biri öldü yanımda. Ben yaptım da.
<laughs>
Biri öldü yanımda, çok korkunç. Kim öldü?
Bitirdim. Easy.
Oğlum ben de bitirdim bak, şemsiyeler duruyor hala. Şemsiyeyi yapmaya çalışanlar çok korkunç.
Kolay gelsin.
Oğlum bu adam bebek yapıyor la, bana bak bana bak çabuk bana bak.
Kolay gelsin. Ne yapıyor?
Oğlum buraya gel. Bak zıplıyorum.
N- Nerede sol göremiyorum seni.
Oğlum zıplıyorum, nasıl görmüyorsun?
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Oğlum adam bebek yapmış.
Ne?
Bak.
O ne oğlum?
Oğlum nasıl onu yapıyor? Bir tane var ha ondan.
Oğlum.
Acaba şansa mı geliyor? Bilenler yorum yazabilir mi? Acaba şansa mı geliyor yoksa adamın bir özelliği mi var? Ama özelliği olsa niye daha zor seçsin ki? Çok...
O nasıl özellik oğlum?
Oğlum bir, bir tane öyle şansa düşüyoruz. Çok korkunç bir şey. Adam yaptı ama helal olsun. Ve evet, insanların katil olduğu, birbirimize güvenin olmadığı o yere geldik. O saate geldik. Bir yorumları soda hemen hiçbir soda e, şey veriyor yazmış. Can veriyor, can yeniliyor yazmış. Ona göre şey yapacağız. Hocam bana sodamı versene.
İtemedi.
Sonra ve onigirimi versene bana, onigiri.
İtemedi. İtemedi.
Hiç onigiri yedin mi?
Yok, yemedi.
Ben de yemedim. Beni itmeyin ama ya. Banyo odasına gidin beyler yazıyor.
Ben banyoda saklanacağım bu akşam.
Oğlum banyoda niye saklanıyorsun? Orada, orada çıkamazsın bir de orada.
Deli öptü beni.
Deli mi öptü seni? Ben banyoya gidiyorum ya.
Aa, kapanmıyor ama açıyor da kapanmıyor ki.
Ben banyoya gidiyorum.
Hadi.
Oğlum banyo odası, banyoda mesela kapatı kapanıyor mu? Kapanmıyor mu?
Kapandı ama biraz zor kapanıyor.
Nasıl kapattın? Ha kapandı.
Dışarıdan falan tıklamaya çalıştım, zor kapanıyor.
Oğlum biri, biri öldürmesin beni sonra.
E, niye geldik sen? Ben sana gelme dedim.
Ben gelmiyorum buraya. Ama kimse, kimse de yok.
Tamam, e, anladık.
Ama kimse de yok.
Yemiyor.
Neyse. Oğlum yemiyor da beni öldürmesinler bunlar ya.
Ben vallahi saklandım.
Ben lavaboya girdim.
Tamam canlar, ben bugün buradayım.
Oğlum nasıl kapatıyoruz bunu?
Biraz zor.
Kapattım. Ama açma, ama açma.
Yusuf Emir'i ilk gece bıçaklayacaklar.
Oğlum biri geldi ya. Oğlum bıçak yiyorum, şaka mı? La kaçamıyorum da, böyle bir şey olamaz. Oğlum öldüm.
Hayır. Gel buraya.
Soda içiyorum. Oğlum böyle bir şey olabilir mi? Öldüm la. Senin var ya, ben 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 Robux veriyorum.
Ya sen de var ya.
Uğraşamam. Aa verdim. Kaç. Kaç. Kaç.
Yürü git.
Senin var ya aklını tüküreyim ben senin. Oraya beni sokuyorsun bir de.
Ah! Ben sokma dedim sana. Sen gel, niye geliyorsun?
Sen niye tuvalete sokuyorsun ki beni? Öldürdün, öldürdün sen beni. Eyvah ya oğlum. Ana sen de öldün lan.
Param var, dur.
Oğlum sen de öldün.
Ben topuk.
Oğlum kaç burada var ya, birbirlerini et kesiyorlar burada, et.
<laughs> Vallahi cop içinde kalırsın.
Aa bir, birine yapıştırdım. Birine yapıştırdım bak git.
Of.
Allah şunu. <laughs> Kaç.
Aa, oğlum adam hasar yemiyor niye?
Hiçbir fikrim yok.
Eyvah, adamları saldırdım, kaçıyorum şu an. Adamları niye saldırdım ben?
Topuk topuk güzel topuk. Buraya gelme, burada kan var. Vahşet var.
<laughs> Kan var, vahşet var, gelme git. Oğlum öleceğim he. Vallahi canım yarım, ben gidiyorum.
Hayır.
Canım yarım, ben kaçıyorum.
Şu an eleman bana sinirli vurduğum için.
Oğlum peşimdeler la.
Hadi on beş saniye Hüseyin hadi.
Gidin. Oğlum zıplayamıyorum ha.
Oy gelişine.
Gidin.
Vallahi gelişine vurdum. Tamam tamam kaldık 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 tamam.
Yaşıyoruz. Oğlum elli Robux'umdan oldum ya.
Harbi diyorum. Bu ne lan?
Senin yüzünden. Sen bizi tuvalete niye sokuyorsun?
Oğlum ben tuvalete seni sokmadım. Dedim ki ben banyoda saklanacağım dedim. Sen salak gibi geldin.
Hayır, sen bizi tuvalete soktun. Herkes tuvalete girdi çünkü. Oğlum çok belliydi yani orada olacağı. Hayda, şimdi neredeyiz? Tahmin et bakalım.
on iki kişi mi?
Oğlum ne?
O sağ, soldaki ne?
So sağdaki çok sıkıcı ya.
Saklambaç.
Soldaki daha iyi.
Ben sağdakine verdim.
on sekiz kişiymişiz bu arada anladığım kadarıyla. Oğlum çok az kaldık. Zaten burada yarı, yarı, yarım kişi ölecek burada zaten.
Ayva yedik.
Eyvah eyvah. Şu seçme oyunu nasıl yapıyorlar acaba onu bilmiyorum işte. Şuraya kadar gidemedim.
Ben bir gerginim. Bu bu e, saklambaç oyununda amaç da ben çözemedim onu ama.
Saklambaç oyununda değil mi, ben de çözemedim. İşte kılıç olunca yeniyorsun işte, bu kadar basit bir oyun. Kılıcın olunca ya kazanıyorsun.
Ayağım muza takıldı.
Ayağın muza mı takıldı?
Evet muz koymuş, ayağım takıldı. Çekilin, ben de geliyorum.
Haydi bakalım.
İttiremedim. Ayağım kaydı.
İttiremiyorsun ittiremiyorsun ama olsun, girdik, haydi bakalım. Haydi ensik. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> İmana gel.
Çok çok korkutucu ama ya. Oğlum burada var ya bak, yine mavi topu alırsam harbiden kafayı yiyeceğim. Oğlum yeter, şunu açma artık.
<laughs>
Aa, açıp açıp duruyor ya. Oğlum ama sen var ya harbiden sen sesi kapatıyoruz, böyle bir şey olamaz. Bu adam bu, lütfen kırmızı gel.
Lütfen kırmızı.
Harbiden mavi gelirse yine öleceğiz çünkü. Kırmızı birini öldürürüz elbet.
<coughs> Ölüyorum, ölüyorum.
Ölme sen, ölme, dur. Dur, relax, sakin. Kazanacağız. Kazanacağız. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Sesi açabilirim çünkü adam gitti. Lütfen kırmızı top.
Hadi.
Bak bir şansım var. Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı. Hadi.
Kırmızı.
Mavi.
İşte gel bakayım buraya.
Mavi.
Gel bakayım oğlum buraya. Bu, bu gel bakayım sen gel. Kırmızı. <laughs> Bıçağımı alırım. Bıçağımı alırım. Oğlum şu robo, robo, robot sesi git.
Ya bu ne ya? Katiller o zaman hiç şey olmuyor ki.
<laughs> Gel bakayım sen. Gel bakayım. Seni yiyeceğim şimdi. Aynen öyle çocuklar.
Öldüm.
Lan nasıl öldün, daha oyun başlamadı. Nasıl öldün, daha oyun başlamadı. Daha sinematik veriyor, herkese bıçak veriyor.
Kapıyı açtım. Tuzak varmış alt katta.
Na oğlum böyle salak mısın? Nasıl bir ölüş bu?
Sorgulama, sorgulama.
Öldü mü şimdi?
Tekrar canlandım.
Sen niye tekrar canlanıyorsun?
<clears throat> Sorgulama.
Bana acil birini bulmanız lazım.
Yuvarlak mı?
Bana acil birisi lazım.
Ya bir tane de geri zekalı var.
Ha buldum.
Bir defa ittim, oyun boyundur beni kovalıyor ya. Merhabalar.
Bu sen misin lan?
Aa, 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 ölüyorum. Aa.
Oğlum sen neden nasıl ölüyorsun? Ben kimseyi bulamıyorum.
Yardım edin.
Oğlum herkesin elinde bıçak var ki nasıl şey yapayım?
Aa, dört kişi beni bıçaklıyor. Aa, aa.
Oğlum ne oluyor lan? Aha.
Ölüyorum.
Ben de bıçaklayayım, ben de bıçakladım.
Ölüyorum.
<laughs>
Şerefsiz.
Aha pembe. Aha vallahi pembe, dur. Alamıyor muyum bunu? Alamıyorum. Oğlum kimde sayıldı şimdi bu? Acep.
Beni öldürmen mi?
Oğlum lan adam beni itti.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Ka gel buraya, gel buraya. Oğlum bu nasıl koşuyor böyle? Ben niye bu kadar hızlı koşamıyorum? E dayı sen iz bırakıyorsun.
Aa, öldürdüler beni yeğen.
Oğlum bir buçuk dakikam var, ben patlı. Seni öldürdüler evet ya. Üzücü oldu senin ölmen.
Ağaca sormuşlar neden korkarsın?
Ya abi senin de bıçağın var benim. Aha aha.
En çok sapından korkarım demiş.
Öyle mi? <laughs> Ne zaman demiş bunu?
Kesilmeden beş dakika önce.
Ben saydım. Ah, kill bende kaldı. İşte bu. Şimdi ne yapacağım? İnsanların killini çalacağım ki elensinler.
Bu ne ya?
Açamıyorum. Vahşet duyuyorum hocam.
Aa, time to left revive diyor.
Aha. Revive atma artık be adam. Bütün paranı burada harcadın.
Yok, para vermeden kendi mi revive atacak?
Zannetmem.
Ha yok, artık revive atamıyorum demek şu.
Ha. Oğlum adamı yakalayamıyorum. Gel buraya. Kaçma.
Hadi yakala şunu artık.
Oğlum adam adamı yakalanmıyor ki, böyle bir hız olamaz. Bak beni itiyor. Aa çünkü bunlar şey mi? Oğlum rakibim beni itiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Salak mısın sen ya?
<laughs> Oğlum bir tane top sizden kaçıyor sabahtan.
Evet. Ne yapacaksın dayı sen? Elbet sen bir çıkışa gelemeyeceksin ki. İtemedim.
Oğlum hepiniz aynı yönden yakalamaya çalışıyorsunuz ya.
Aha vurdum. Aha vurdum.
Aha, aha.
Aha bıçakladım, gel buraya. Kimde kaldı kill acaba ya? Altı Hiders diyor oğlum, daha çok kişi var.
Oha.
Oha sen nasıl öldün hemen ya?
Lan beş beş kişi beni öldürdünüz, hemen nasıl öldün diyor.
Sen nasıl hemen ölebildin ya? Bu nasıl bir beceriksizlik be adam?
Şimdi bir de sonradan bu sıktı bana.
on saniye sen bu nasıl bir beceriksizlik? Hemen nasıl ölebiliyorsun ya? Bak anahtarım yok, açamıyorum burayı mesela. Kesin var ya buraya saklanıyorlar, bir daha çıkmıyorlar buralardan. Bitti.
Allah'ım ya.
Ben kurtuldum. Bu arada altı tane Hiders varsa baya bir şeyle öldü. Kırmızı, e, kırmızı şey bıçaklı adam eleman öldü, ben sana söyleyeyim. Kaç kişiyiz? Oğlum, oğlum sen hariç <laughs> herkes burada gibi ama.
Ben ölüyüm. Şerefsiz.
Nasıl oldu o ya?
Senin yüzünden öldüm ben. beş kişi bıçakladı beni.
Kaç kişiyiz bir saniye? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir şey mi? Yine on beş kişi falanız bence en az.
Arka sokaklar Mesut Komiser tuvaletteki şişleme sahnesi gibiydi.
<laughs> Aynı aynısı oldu harbiden.
Ayıp lan.
Şimdi oğlum bir şey diyeyim mi? Nereye gittiğimizi söylemiyor bu arada. Ben nereye gidiyorum şu an acaba? Acaba? Şu an biz nereye gidiyoruz? Oyun o, oyun oyunun ne olduğu söylenmedi bize.
Yoldayken birini it de ölsün.
Ben yoldan niye birini iteyim ya? Sen ne kadar kötü bir adamsın.
İtsene oğlum.
Şu an neredeyiz mesela biz? Ben öyle öyle bir şey.
Oo.
Burası neresi oğlum?
Bu yeni oyun işte üçüncü sezondaki.
Ya oğlum eyvah eyvah, ben bunu hiç oynamadım hayatımda. Kesin patlayacağım ben. Ben kesin eğlendim ben bunda. E ben var ya bunu en son yapacağım, hiç güvenmiyorum kendime.
İşte beni öldürerek anca buna gelirsin.
Hatta burada insanları birbirine iterler hatta. Ben sana söyleyeyim. Evet geldik. Sakin sakin efil efil geliyoruz. Animasyona bak. Animasyona bak. Aa ben birini ittim.
Vay şerefsiz.
Oğlum niye itti? Animasyonda itti ama ben bir şey yapmadım. İtme İtme tuşu yok bu arada, onu söyleyeyim.
Kesin beni itmişindir.
Bence bunlar hızlı hızlı gitsin. Ölen ölsün gibi hocam daha çok.
Bence bir şey değil mi? Sen de gidersin ha. İttirme tuşu var mı?
Ben gidemem.
İttirme tuşu.
İttirme tuşu yok.
Aa, eğlencesi.
Hadi bakalım, ben dur ya. Daha girmeyeyim, dur. Bekle. Bunlar bir geçsin.
Sen niye duruyorsun ki?
<clears throat> Niye mi duruyorum?
E gidip ip at- atlayacaksın işte.
Oğlum önümdeki adam blok yapıyor ki zaten bana. Şu onu geçmesi lazım önce. Aha. Hadi izin ver. Aa, oyun şu an geçmeme izin vermiyor. Tamam. Oğlum düştüm.
Aha.
Oğlum bu ne lan?
Oha. Oha.
Oğlum böyle ne?
Oha.
Bir şey diyeyim mi? En baştayım ya, oyun benim giriş yapmama izin bile vermedi. Böyle saçmalık mı olur? Oğlum gidemedim bile la.
Canıma değsin.
Oğlum gidemedim böyle. Hayvan böyle pu oyun. Senin yüzünden öldüm.